Allah Allah baba. Nerede lan bu Ronaldo? Gelmedi. Benimle buluşacağını söyledi. Bana mesaj attı. Burada bekliyorum. Yalnızca burada araba izi var. Kendisi yok baba. Beni kandırdı mı lan? Troll... Aa, küçük motor. Ronaldo sen misin yoksa? Diyeceğim de değil. Lan bizim küçük motor. <laughs> Yalnız bu Ronaldo nerede? Aa bakın. <laughs> Ronaldo değil değil mi? Yok. Bizim motor baba. Saat kaç oldu lan? Oo, on iki olmuş baba. Pazar günü senin için kalktım geldim. Uykumu böldüm. Ronaldo. Ne oluyor lan? Yav, nasıl korktu? Masi sakin ol dostum. Benim ben. Oh my god. Selamünaleyküm dostum, ne yapıyorsun? Oh my god. Ezik ha? Şşt, ne yaptın lan? <laughs> Oh my god. Ne, ne oluyor lan? Ronaldo? Sen miydin lan az önce kaza yapan? Yav, surata bakın. Sen miydin az önce kaza yapan diyor. Korkma Masi. Kaza yapmadım lan. Bilerek vurdum. Zira bu yeni arabam. Ferrari F seksen titanyum kaplamalı Masi. Seni korkutmak için yaptım. Titanyum kaplama mı? F Ferrari E F F F F F F F F Ne demiştim buna? Bu ne biçim Ferrari? Eee, surata bakın. Masi, bu dünya üstünde yalnızca bir tane olan ve yalnızca bende olan dünyanın ilk ve tek Ferrari'si F seksen. Dü, dü, dünyanın ilk ve tek F sekseni mi? Beni bu yüzden mi pazar günü buraya çağırdın? Ew, elbette ki dostum. Yoksa senin gibi bir azikle ne işim olur? Yani elbette ki dostum. Yeni araba aldım. Sana hava atmadan olur mu? Ö, Ö, F seksen. Ferrari. Ti- titanyum kaplama. Ronaldo. Bu nedir baba? Aşık oldum. Ne kadar verdiysen ben de verip alayım. yedi yüz yirmi sekiz milyon dolar verdim Masi. Yalnız alamazsın. Dünyanın üstünde bir tane var. Benim için ürettiler dostum. Öyle saçmalık mı olur lan? Senin için araba mı üretirler yalancı? Yalan söylüyorsun, beni kandırıyorsun yine. Ama ben ömrümde böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Baksanıza bir. Oha. yedi yüz yirmi sekiz milyon dolar mı verdin? Kazık yemişsin lan. Demesi kolay dostum. Sen tabi arabaya binmediğin için kazık olduğunu düşünüyorsun. Lakin bugün bu fikrini değiştireceksin. Zira bugünü, yani pazar gününü harika geçireceğiz. Oh my god. Bu arabayla sana tur attıracağım. Ve sen de Ronaldo'nun ne kadar kral olduğunu öğreneceksin. Azim arkadaşım. Vay arkadaş.
üç yüz de girdi resmen bariyere. Hiçbir şey olmamış arabaya. Allah Allah. Messi. He? Ne oldu? Sen benim az önce dediklerimi duymadın mı? Duymadım Ronaldo. Arabaya bakmakla meşguldüm. Vay. Arkadaş. Vay. Bu ezik nereden buluyor bu arabaları anlamıyorum ki. Yani bana bugün hava mı atacaksın? Çin'den mi aldın bunu? Ya Çin'i lan? Ben senin gibi Çin malı mıyım? Çin malı Messi. Bana bak, senin ben kafanı gözünü kırarım. Şaka yaptım dostum. Oh my god. Ne kızıyorsun? Videonun girişi gelsin. Ondan sonra seni gezdireceğim. Bugün Ronaldo ve Messi çılgınlar gibi eğlenecek. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Ronaldo ve Messi'nin maceralarına devam ediyoruz. Ve gördüğünüz gibi güzel bir pazar günü. Ronaldo yine rahat durmamış. <laughs> Gördüğünüz gibi bütün varını yoğunu harcamış ve efsane bir araba almış. Ferrari F seksen dünyada yalnızca bir tane var diyor. Messi'nin gördüğünüz gibi dibi düştü. Araba titanyum kaplama, efsane bir şey. Sadece Ronaldo'da varmış. Bugün bu araçla pazar gezmesi yapacaklar. Şehri gezecekler. Şöyle güzel manzaralar falan görecekler. Tabi Ronaldo'nun amacını biliyorsunuz. Elbette ki Messi'ye hava atmak. Bakalım neler olacak. Hadi başlayalım. Gel Messi gel dostum. Oh my god. Azik azik bakma. Biri bakar, biri bakar, şey olur şey olur diye bir şey vardı. Neydi lan o? Neyse. <laughs> Senin kafan çıkıyor dostum. Çünkü ben çok zekiyim Ronaldo. Kafam buralara sığmıyor. Senden daha zekiyim ya, kafam büyük. Koca kafalı Messi. Hiç de bile. Benim kafam iri değil. Sadece uzun. İyi ya, kafan kadar keşke boyun da uzun olsaydı. Oh my god. Şşt, sakin olun çocuklar. Biz şöyle bir karışalım trafiğe. Oh my god. Araba çok hızlı Messi. İçeriden kontrolü mümkün değil. Bak, fren yaptığımızda oradan bir şey kalkıyor, görüyor musun? Görmüyorum lan, hissediyorum. Kafama şey yapıyor. Ha işte o. Bak dostum bak. Her vites geçişinde falan havalanıyor, görüyor musun? Ronaldo yavaşla lan. Lan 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 öleceğiz lan Ronaldo. Oha. Bu, bu ne biçim fren baba? Ew. Ne diyordun Messi? Parasını hak etmez. Kazık yemişsin diyordun. Sen daha bir şey görmedin dostum. Oh my god. Arkadaşlar. <laughs> Çok çılgın oğlum. Vay yavrum vay. Oğlum yüreğim ağzıma geldi lan. Arkadaşlar o kadar arabaya bindik. Çin'den gelen tekerlek, Çin'den gelen ne bileyim küçük motor. Hayatımda bu kadar hızlı bir alet görmedim ben baba. Ronaldo gerçekten muhteşem. Ya herhalde lan. Oh my god. Ne gidiyor oğlum? Şuna bakın. Oh my god. Resmen anında üç yüz hoppa.
Ve manevra kabiliyeti harika dostum. Acayip sevdim aracı. Sen ne diyorsun? Ronaldo. Ne diyeyim baba? Pazar günümü renklendirdin yemin ediyorum. Evde sıkılıyordum, ne yapacağım diyordum. İyi ki davet ettin. Ronaldo, sağa çeksen de biraz da ben sürsem. Hayatta olmaz dostum. İzin veremem sana. Sen çarparsın lan. İyi yok baba, ne çarpacağım? Vallahi çarpmam. İyi ya. Emin misin? Emin değil, Messi'yim. <laughs> Şaka. İğrenç. Hadi be baba lütfen. İyi lan iyi, tamam. Al bakalım. Al Messi. Hadi bakayım. Biraz da sen sür. Sonuçta ben kıskanç değilim. Geç bakalım. Eyvallah Ronaldo. Sağ ol baba. Yalnız bu arabayı sen yanlış amaçlar için kullanıyorsun. <laughs> Yanlış. Allah Allah. Hız yapmak dışında ne yapacağız ki? Ne yapacağız var mı? Ronaldo, bu etrafta bir sahil yok mu baba? Birazcık gidelim de hava atalım. <laughs> Sahilde şimdi insanlar vardır. Onlara şöyle gösteriş yaparız baba. İyi ya. Sen Messi'sin lan. Sen görseler zaten gösteriş olur manyak. Olsun baba. F seksen de görsünler bir de. Desinler ki vay yavrum vay. Şuradan ineyim mi? İyi yapma lan. Yapma. Yapma. Yapma Messi. Oh my god yapma. Yapıyorum. <laughs> Nasıl olsa titanyum. He? Bize demiyorlar değil mi? Eh. Selam kızlar. Ronaldo senin de kafan çıkıyor lan. Demek ki ben de çok zekiyim dostum. Koca kafalı Ronaldo. <laughs> Kızların yalnız çok umrunda olmadı, ilginç. Bizi tanımadılar galiba. Gerçi bizi değil arabayı çarpmaları lazım ama. Neyse bebe. Sahildeki insanlara hava atarız biz de. O ne lan? Helikopter var. Şuradan. Nasıl olsa çizilmiyordu değil mi Ronaldo? Eh. Şuradan iniyorum. Oh my god. Hayır. Messi. Dostum dostum dostum. Oh, oh my god. İyi. Çizilmedi bari. Sen demiyor muydun lan çizilmez diye? Eh bak. Burada insanlar var. Selam kızlar. Merhaba. Bakın biz geldik bebe. Gel Ronaldo gel. Selam kızlar. Merhaba polisler. Oha Ronaldo ve Messi. Arabalarına bakın. Oha. Messi bu senin mi? Ee, e, şey, şey kızlar. Ew, hayır kızlar hayır onun değil benim. Bu azim böyle arabası nereden olacak? Oh my god. Ay demek senin. Oha hemen atıyorum Insta'ya. Çok havalı. Ew. Kızlar tamam abartmayın lütfen. Oh my god bu kadar ilgi göstereceklerini bilmiyordum lan. Tamam kızlar yok bir şey. Alt üstü dünyada bir tane bulunan Ferrari F seksen. Yalnızca bir tane var o da bende. Messi de yok. Ronaldo buradan gidelim baba. Pazar günümüz kötü gidiyor ya. Yeah. Ne oldu lan? Kıskandın mı?
Kızlar yazın yazın. yedi yüz yirmi sekiz milyon doları aldım yazın. Oh my god. İyi oldu lan beni buraya getirdiğin. Ronaldo. Oğlum hava atıyorsun Allah Allah, ayıptır baba. Ne ayıbı lan? Sen getirdin oğlum beni buraya. Kızlar. Messi'yi şöyle gezdireyim dedim biliyor musunuz? Kendisi yalvardı. Ronaldo abi, Ronaldo abi. Beni gezdirir misin abim dedi. Kızlar bana hep abim der. Ronaldo delirtme lan beni Allah Allah. Yürü gidelim yürü. Kızlar burada ben de varım. Beni de çeksenize ya. Ay Ronaldo araban çok güzel. Bir tur binebilir miyiz? Evet bir tur. Bir tur bindir. Ronaldo bu kızlar bizi linç edecek. Yürü gidelim baba. Sanırım haklısın. Teşekkürler kızlar. G- görüşürüz. E fotoğraflarımızı da çektik artık değil mi? He? Biz gidelim artık. Oh my god bin Messi bin. Görüşürüz kızlar. Bi, biz, oh my god. K- kızlar. Kızlar tamam tamam oh my god. Geliyorlar Messi. Gelirler tabii. Aldığın arabaya bak lan. yedi yüz yirmi sekiz milyon dedin. Oğlum kızlar delirdi. Kaç Ronaldo kaç. Kaçıyorum oh my god. Ne bileyim lan bu kadar üstümüze geleceklerini. Oh my god hepsi bir tur binmek istedi Messi. Tabii isterler. yedi yüz yirmi sekiz milyonmuş. Allah Allah. Oğlum çok pahalı lan. Ayrıca ayıp yani. Beni öyle ezikledin falan. Yok eziklemedim dostum. Niye ezikleyeyim ki? Hadi lan oradan Allah Allah. Neymiş? Beni gezdirmeye çıkartmış. Ben çok istemişim, ısrar etmişim. Ayıp yani. Hadi lan oradan azik. Az kalsın benim arabayı sahiplenecektin. Neymiş? Eee ee, deyip duruyordun orada. Azik. Yok. Ben sahiplenmeyecektim. Hem bu araba o kadar havalı, çarpılacağız. Ronaldo çok havalı lan. İyi ya. Tabi lan. Oh my god. Şunun gücüne bakın arkadaşlar. <laughs> Acayip gidiyor oğlum. Yalnız göstergesi bozuk galiba. Şu an en az üç yüzde gidiyoruz lan. Tabii ki oğlum baksanıza. Oh my god. Şuna bakın. Arkadaşlar kontrol, hız, her şey var araçta. Görüyor musunuz? Bakın şimdi. Messi sıkı tutun. Ronaldo. Ronaldo çok hızlı. Çok hızlı. Çok hızlı çarpacağız. Çarpmayacağız korkma. Oh my god. <laughs> Deli gidiyor dostum. Oh my god. İşte hız, işte asalet, işte güç, işte kaza. Oh my god, yapmayalım dur. Harbiden yapmayalım. Nasıldı? <laughs> En güzel pazar günüydü. Ronaldo. Oğlum efsane bir gün geçirdim. Ronaldo. Allah aşkına bir yere çek. Şöyle deniz kıyısı bir yere. İnsanların olmadığı bir yere. Oğlum kalbim duracak lan. Çok hızlıydı. Sen iste yeter dostum. Şurada deniz kulesi var. Oraya gidelim. Oh my god. Arkadaş bu neydi be?
Ulan Ronaldo. Sakın bir daha hız yapma. Sakın. Bir şey söyleyeyim mi? yedi yüz yirmi sekiz milyonu kuruşuna kadar hak ediyor. O kadar yerlerden indik bakın. Çizik yok çizik. Vay be. Ya ne sandın lan? Oh my god. Masicim, pazar günümüzün sonuna geldik. Yalnız çılgın eğlendik değil mi? Fotoğraf çektiler bizimle, hız yaptık. Oh my god, bence güzel bir gündü. Manyak mısın oğlum? Acayip eğlendik vallahi. Ronaldo, bir şey söyleyeyim mi? Bu arabayı bana hediye etsen iyi olur yani. He? Şş, hediye et. Hadi lan oradan azik. Oh my god, asla. Bu dünyada tek ve yalnızca benim. Ama istersen selfie çekinebiliriz. Hayranın mıyım lan ben senin? Ne selfie'si çekineceğim seninle ezik. İyi ya, keyfin bilir. Ben bir selfie alacağım. Oh my god. Senin tipini değil lan, dur. Şöyle. Ah. Ew. Biraz yalnız geniş almam lazım, bir dakika. Sen ne yapıyorsun lan? Aa, poz veriyor. Oh my god. Azik. Bir de ne diyordu? Masi. Poz mu veriyorsun lan? Ha? Ne yapıyorsun? Yeah. Ben öyle şey. Ha ha. Sanki ilgilenmiyormuş gibi poz veriyor. Baksanıza. Gülümse. Peynir de lan peynir. Yeah. Oğlum harika lan. Yemin ediyorum acayip gezdik, acayip eğlendik var ya. Neyse arkadaşlar, şu ağzıyı da çekeyim de gönlü kalmasın. Tamam lan tamam gel. Sana da çekeyim gel. Madem ısrar ediyorsun çekinelim bir tane. Sen ısrar ediyorsun sonuçta. Ha canım ha. Aziklik yapma da dur. Ver bakayım pozunu. Oğlum akşam oldu hadi. Ver pozunu. Ha. Oh my god. Güzel çıktın lan. Baksana. Işık gitmeden çektik seni. Oh my god. Acayip eğlendik oğlum bugün. Çılgın da değil mi Masi? Böyle daha fazla gün gelsin mi dostum? Ne diyorsun? Gezelim mi pazar günleri? Vallahi bana uyar. Yani ben gezmeyi severim zaten. Yalnız Ronaldo, araban hayırlı olsun. Eyvallah dostum, sağ ol. Daha iyisi senin olsun. Araba yedi yüz yirmi sekiz milyon dolar lan. Ne diyor bu? Daha iyisini nasıl alayım ben? Lafın gelişi dostum. Videonun sonu. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün Ronaldo, Messi çılgın bir pazar gezisi yaptılar. Gördüğünüz gibi Ronaldo yeni arabasıyla herkese hava attı. Araba gerçekten efsane. Gördüğünüz gibi Ferrari F seksen. Gerçekten müthiş bir gezi yaptılar. Herkes hayran kaldı. Özellikle de Messi. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Oğlum ben bunu var ya çok rahat güzel bir paraya okuturum. Durun. Şöyle şekil bir fotoğrafını alalım. Malum. İlan koymamız lazım. Başka nasıl satacağız değil mi? Şuraya girelim. Heh şöyle bir dakika. Böyle olmaz. Şurada. Şu açıyla mı alınır, şu açıyla mı? Sanırım şu. Evet. Of baksanıza.
Hemen ilanını koyalım. Ve satalım. Oo, bakın arkayı bulanıklaştırıyor. Vay. Tamam. Yaz işte oradan. Sahibinden sıfır. Hatasız, boyasız. Arabanın boyasız bir yeri yok lan. Çaktırmayın. Yapıştır gitsin baba, boş ver. Ne olacak canım? Nasıl olsa sağlam. Oğlum acayip bir şey oldu. Aa. Ne oldu lan? Oğlum daha fotoğraf çektim. Yüklemedim ilanı. Aa, telefon geldi hemen. Aracınıza otuz milyon dolar vermeye razıyım. Düşünürseniz beni arayın. Ne? Ya bir sabretseydin birader, bu ne sabırsızlık. Oğlum resmen sattık lan. Aa. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Araba elimizde. Bir saniye bile durmadı. Yaptırdığımız gibi sattık.